Yeah, it was a it was really a tough game. We play against a, a very good side that are really effective in their in their final third, and you don't want to make mistakes against this this type of this type of team. But of course, overall performance, I think um, we were we were not not so good in overall performance. But of course, uh, we knew what we were up against, and then for us to to be able to put up put up a fight, I think it was in, it was important for us. But of course, uh, we have to go back to look at this at the video, to look at our mistake and try to correct it in the next game. I think uh, for us, anything anything is possible. We want to take one each game as as, as they come, but it's not gonna be easy. That, that's what that's why I said earlier. We have to to go back, re-strategize, look at our mistake and try to correct it and try to learn our, our next opponent. Disappointing, to be honest, disappointing because this is our aim to be in the in the top eight. We really deserve to be there. We started we started well, and of course, um, to be able to not be in the in the top eight is is, is, is really hot. But just like I said earlier, this is football. We will go back to look at our mistake and try to correct it in our next game.
Ee, ilk sekizde olmak istiyorduk tabii ki bizim için bir hayal kırıklığı. Fakat e, iyi başladığımız bir şeyden sonra özellikle dışarıda kalmamız e, zor oldu. Fakat futbol bu. Geri dönüp de değerlendirmemiz gerekiyor ve onlardan hatalarımızdan ders çıkarıp e, daha iyisini yapmaya çalışacağız.
Not um, not so good game for me also. I think um, I had some couple of um, chances that I could have uh, I could have buried. But of course, um, this is this is this is why I'm a striker. You know, most of the time I, I miss I miss some goals, and most of the time I score some goals. But this is not about me. It's about the team. You know, we we as a, as a group, we take the full responsibility of, of this of this defeat. Just like I said, we only get better. We have to go back to look at our mistakes and, and then try to try to correct it.
Çok iyi bir maç değildi benim açımdan. Ee, söylediğiniz gibi e, bazı golleri kaçırdım fakat e, birçok zamanda e, gol atmamı sağlıyor. Bazılarını atar, bazılarını kaçırır tabii santraforlar. Takım olarak sorumluluğumuz olduğunu düşünüyorum ben. Daha iyi olacağız ve hatalarımızdan ders çıkaracağız.
Uh, we have to keep going. We have to take each game as, as they come. Just like I said, the next game is away also, and then we have to we have to be prepared and um, continue to, to win each game as they come. If you want to be a champion, you have to you have to keep the tempo high. You have to win every game, and, and then you, you, you become champion. But we still have a long way to go. We still have a few months to go, and then we will look forward to, to every game.
Devam etmemiz gerekiyor. Maç maç e, tabii ki de önümüzdeki maça bakacağız şimdi de. İyi hazırlanacağız ve her maçı kazanmak için mücadele etmemiz gerekiyor. Tempoyu yüksek tutmamız lazım. Her maçı e, geldikçe kazanmamız ve e, birkaç ay var tabii bitmesine ama o şekilde ancak şampiyon olabiliriz.
These are these are things like this you have to do. You have to do with or without a, a, a kind of um, player, high profile player like, like Icardi. So I think for us, it's also it's also challenging for the rest of us, not just the strikers, also for the whole for the whole team. You know, you have to you have to play to win for this for this type of for this type of people. But he's with us, you know. It's unfortunate that he's, that he's, he's injured and he's, he's gone for, for a very long time. But this is the reason why we have to we have to be on top of our game. We have to win well and also um, try to make him make him proud. It's not gonna be easy, of course. You know, sometimes mentally we, we're tired. Sometimes we have a lot of games and everything. But I think um, We have we have the squad to, to really carry on in the Europa League as well as the as well as the, the league. But I think um, we'll go back to our, to, to the to the to the mistake we made. We'll see the video and then try to try to correct it in the, in the next game. Well, experienced um, experienced striker. He's played against um, one of the best defender in the world. He's played in, in a very big, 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 big clubs in the world. I think to have him, to have him with us, also fuels the passion of the of the rest of the rest of the squad. And um, I just saw the news today that that they are making the deal for him. So if he's if he's here, he's gonna be really, really helpful helpful to, to us. And um, as a, as a team, we are also looking forward to to having him because we know how experienced he is and how, how he can really be effective effective for us.
Evet, bugün Avrupa Ligi'ndeki ilk mağlubiyetimizi aldık. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruz tabii ki. Ee, pardon. Özellikle ilk sekize kalmak için bizim için çok önemli bir maçtı ve e, iyi başlamasak da, bence mükemmel oynamasak da e, mükemmel pozisyonlar ürettik. Bu kadar ürettiğimiz pozisyonlardan e, en az üç tanesini atmamız gerekirdi. Bence belki iki sıfır sonrası aynı dakika içerisinde iki tane kaçırdığımız golü atsak iki ikiye de belki bir dakika içerisinde gelebilirdi. Maçın bütün bölümlerinde gole çok yaklaştık. Çok net gol pozisyonları bulduk. Rakibimizin belki yedi maçta e, verdiği rakiplerine gol pozisyonunun bugün e, yarısına girdik. iki nokta yetmiş gol beklentisiyle. E, rakibimiz yaklaşık beş nokta otuz bütün maçlarda vermişti. Ama bu pozisyonları değerlendiremedik. Dediğim gibi yani mükemmel oynamadık. Hatalar yaptık. Özellikle savunmada da hatalar yaptık. E, rakibimiz de bunu cezalandırdı ama e, çok net pozisyonlarla da e, hem topa sahip olduk, şut attık, ceza sahasına girdik. Aslında ofansif anlamda e, verilerimiz muhteşem bir Avrupa maçına göre. Ama attığımız gol sayısı bunun çok altında. Bu da e, golle yer yediğiniz zaman maçı kaybetmiş oluyorsunuz. Bu anlamda da e, tabii ki üzülüyoruz ama e, tekrar başımızı, kafamızı kaldırıp e, lig maçına hazırlanacağız. Avrupa'da devam ediyoruz. E, buna konsantre olacağız. E, dediğim gibi buraya gelip bizi destekleyen Galatasaray taraftarlarını burada bir galibiyet vermek istiyorduk. Bunu başardım, başaramadığımız için üzgünüz. Evet, yani e, aslında ana sorunumuz e, bu maçta olduğu gibi pozisyonlara girip e, attığımız, belki Avrupa Ligi'nin en çok gol atan takımıyız. Hala bugün öyle mi bilmiyorum. Maçtan önce öyleydi. En çok pozisyonu, en çok gol beklentisi üreten takımıyız. Ama bunun yanında çok fazla gol yedik. Bence ana sorunumuz yediğimiz gollerdi ve E, maçları kazanmasını bilmedik. Aslında elimize çok fazla şekilde e, ilk sekiz içerisinde olma e, puan durumu olarak maçlar geldi. Yani Kiev maçı da bu şekildeydi. üç bir yakaladıktan sonra iki tane kalemize gelen top, ikisi de gol oldu. O yüzden bu kadar çok gol yediğimiz yerde e, daha çoğunu attığımızda hep kazandık ama daha çoğunu atamadığımızda da bugünkü gibi kaybettik. E, ana sorunumuz bu oldu aslında ama oyun olarak hep üstün olduk. E, bütün maçlarda bu oyun üstünlüğünü ele geçirdik. Yani Tottenham maçı da, yani bugünkü maça da baktığımızda büyük bölümde daha oyun üstünlüğü bizdeydi. E, kendi istediklerimizi yaptık ama bunu sonuca yansıtamadık. Bunu sonuca yansıtmak da aslında bir yetenek. E, bunu da daha iyi yapmamız gerekiyor bundan sonraki turlarda ve özellikle kendi ülkemizde oynayacağımız lig maçlarında da bunu yapmamız gerekiyor. İlk yarıdaki veya bu transfer dönemindeki performansları değerlendirme zamanı şu anda. Ona göre değerlendireceğiz. Transfer düşüncelerimiz var. Transfer yapmaya başladık. Bununla ilgili üzerinde çalışıyoruz. Hani hangi mevki? Belki Avrupa Ligi ile ilgili bizim için en kötü şey üç tane oyuncu yazabilmek. Yani üç tane oyuncu yazabildiğiniz için mesela bir tane oyuncumuz sakatlandı, Icardi. Yani burada hem sakatlanan hem ayrılmak isteyen hem ayrılacak oyuncular var ama sadece üç oyuncu yazıyorsunuz. Bence yani bu bana hiç mantıklı gelmiyor aslında bu e, kural olarak, yani neden üç oyuncu değiştirebiliyorsunuz, onun üstünde oyuncu değiştiremiyorsunuz. E, tabii bu kural olarak bana saçma geliyor. Yani üç tane oyuncunuz sakatlansa sadece üç oyuncu koyabiliyorsunuz. Bence e, genel olarak bu kuralı e, doğru bulmuyorum. Ama e, bunun yanında çalışmalarımız sürüyor. E, kadromuzu güçlendireceğiz. Yani transferde az kaldı. Burada da eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Tamamlayacağız da. Yani burada e, en kısa zamanda e, takımımızı e, doğru oyuncularla, yine Avrupa'da ve Türkiye'de bizi iki tarafta da taşıyacak oyuncularla, tabii ki burada Avrupa için hangi oyuncuları yazacağımızı düşünmemiz gerekiyor. Bir sonraki maçta üç tane oyuncumuz cezalı. Yani bu da bizim için bir dezavantaj oldu aslında baktığınızda. Ama e, bizim hedeflerimiz devam ediyor. Hem Türkiye için hem Avrupa Ligi için hedeflerimiz devam ediyor. Bu hedefin arkasından gideceğiz. Yani bu maçı kazansak, e, ilk sekizin içerisinde olsak da hedefimiz aynıydı. Şu anda da aynı şekilde aynı hedefle devam ediyoruz. Burada taraftarımız e, hiç merak etmesin. E, bu zamana kadar onlar için en iyisini hep yaptık. E, yine yapacağız ve onların isteklerine e, zaten saygı duyuyoruz ve bununla ilgili çalışmalarımız sürüyor. En kısa zamanda da e, gerekli transferler, gerekli takviyeler takıma yapılacak. Transfer çalışmalarımız sürüyor. Yani birçok oyuncu var, birçok mevki var. E, Eren de onlardan biriydi. Daha önceki dönemde bir ilgilendik. Şu anda son hafta yani hem bizim ne düşüncemiz hem diğer takımların düşünceyi çok önemli. Şu anda onunla ilgili net bir şeyimiz yok. Ama ikinci sorunuza geleyim. Avrupa'da Hollanda takımlarına karşı bence yani şu an mevcut formatın kötü yanlarından biri, aslında çok hesaplanmayan yanlarından biri, e, Türk takımlarının Hollanda takımlarına karşı bütün maçlarını deplasmanda oynaması. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bütün takımlar aslında Hollanda ile burada sıralamada çekiştiğimiz ülkelerden, belki bizim üstümüzdeki ülkelerden biri ama e, bu formatın belki e, yanlış yanı e, bütün maçları Hollanda takımlarına karşı deplasmanda oynadık. Onlar hiç bizim ülkemize gelip oynamadı. Tabii ki eşleşmelerde iki maçta olacak. Hem Türkiye'de oynanacak hem burada oynanacak. Bunlarda da daha bence e, aslında daha adil bir çekişme olacak. O zaman Hollanda Türk takımlarını bu anlamda karşılaştırabiliriz.
Basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkürler.
Arkadaşlar uçağımız var yani daha sabah yedide sekizde İstanbul uçak.